Viking devri, varoluş ve yükseliş, 1. SNC 793-1066. Vikingler, genel olarak 8. yüzyılın sonlarından 11. yüzyılın ortalarına kadar Avrupa'da etkili olmuş, İskandinavya kökenli denizci savaşçı, tüccar ve yerleşimcilerdir. Köken ve başlangıç. Coğrafi köken, anavatanları bugünkü Danimarka, Norveç ve İsveç topraklarıdır, İskandinavya. Başlangıç, Viking devrinin başlangıcı genellikle 793 yılında İngiltere'deki Kutsal Lindisfarne Manastırı'na yaptıkları yıkıcı baskın ile ilişkilendirilir. Bu olay Avrupa için bir şok etkisi yaratmış ve Vikinglerin korkulan bir güç olarak tarih sahnesine çıkışını simgelemiştir. Motivasyonlar, yayılmalarının arkasında nüfus artışı, yeni toprak ve kaynak arayışı, siyasi istikrarsızlık ve özellikle zengin ticaret yolları, kürk, köle, değerli madenler üzerinde kontrol kurma isteği yatıyordu. Denizcilik ve gemiler. Uzun gemiler, longship, Vikinglerin başarısının temelinde hem açık deniz seyahatlerine hem de sığ nehirlerde hızlı manevralara olanak tanıyan özgün tasarımı uzun gemileri drakkar vardı. Bu gemiler onları karadan yüzlerce kilometre iç bölgelere taşıyarak beklemedik yerlere saldırmalarını sağladı. Vikinglerin yayılım alanları, haritalarda kaldıkları yerler. Vikingler, gelişmiş denizcilik yetenekleri sayesinde şaşırtıcı derecede geniş bir coğrafyaya yayılmışlardır. 1. Batı yayılımı ve yerleşim. Britanya Adaları, İngiltere'nin büyük bir kısmı Danelaw bölgesi, İskoçya ve İrlanda'da önemli yerleşimler kurdular. Kuzey Atlantik Adaları, Norveçli Vikingler, İzlanda 1870 civarı ve Grönland'da 1885 civarı yerleşti. Bu yerleşimler İzlanda'nın bağımsız devlet geleneğinin temelini atmıştır. Kuzey Amerika, Grönland'dan yola çıkan Leif Erikson liderliğindeki Vikingler, milattan sonra 1000 civarında Vinland, günümüzde Kanada'nın Newfoundland bölgesi olarak adlandırdıkları Kuzey Amerika kıtasına ayak bastılar. Buradaki yerleşimler kısa ömürlü olmuştur. Fransa, 9. ve 10. yüzyıllarda baskınlar düzenledikleri ve yerleştikleri bölge, sonunda ismini onlardan alarak Normandiya Kuzey Adamlarının Yurdu adını almıştır. 2. Doğu yayılımı ve ticaret Varegler. Rus nehirleri İsveçli Vikingler, doğuda Varegler olarak bilinirler, Baltık Denizi'nden başlayarak Rusya'nın nehir sistemlerini Volga ve Dinyeper kullandılar. Doğu Avrupa, Novgorod ve Kiev gibi ticaret merkezleri kurarak buradaki Slav kabilelerinin erken devlet oluşumlarına Kiev Knezliği öncülük ettiler. Hatta efsanevi Rurik Hanedanı'nın kurucusu sayılırlar. Bizans İmparatorluğu, Varegler, ticaret yoluyla veya paralı asker olarak Bizans ile temas kurdular. Bazıları Bizans ordusunda ünlü Vareg Muhafızları Birliği'ni oluşturdu ve hatta İstanbul'a Konstantinopolis kadar ulaştılar. Diğer ulaşım alanları, Akdeniz kıyıları, İber Yarımadası, İspanya ve Portekiz, Kuzey Afrika ve İtalya'nın bazı bölgelerine de baskınlar ve keşifler düzenlemişlerdir.
Çöküş ve son 11. yüzyıl. Viking devrinin sonu tek bir olay yerine karmaşık bir dizi siyasi, kültürel ve dini değişimin sonucudur. 1. Hristiyanlaşma. Vikinglerin anavatanları Danimarka, Norveç, İsveç yavaş yavaş Hristiyanlığı kabul etti. Bu, krallıkların merkezi otoritesini güçlendirmiş ve kilise baskınlarının sonunu getirmiştir. İkinci, merkezi krallıkların yükselişi. İskandinavya'da güçlü merkezi krallıklar kuruldu. Bu krallıklar dış seferler yerine kendi topraklarının iç istikrarına ve konsolidasyonuna odaklandı. Baskınlar düzenlemek, kraliyet otoritesi tarafından yavaş yavaş yasadışı hale geldi. Üçüncü, Avrupa'da savunmanın güçlenmesi. Avrupa'daki krallıklar, Viking saldırılarına karşı koymak için daha iyi kaleler inşa etti, daha organize ordular kurdu ve deniz savunmalarını güçlendirdi. Bu durum Viking baskınlarının karlılığını azalttı. Dördüncü, sembolik son. Tarihçiler genellikle Viking devrinin sonu olarak iki önemli olayı işaret eder. 1066, Norveç Kralı 3. Harald Hardrada'nın İngilizler tarafından Stamford Bridge Muharebesi'nde yenilgiye uğratılması. Bu son büyük Viking istilasıydı. 1066, Normandiya Dükü 1. William'ın Viking kökenli Normanlar İngiltere'yi fethetmesi. Bu, Viking soyundan gelen bir gücün Avrupa'nın en güçlü krallıklarından birini ele geçirmesiydi, ancak artık Viking değil, Norman kimliğiyle hareket ediyorlardı. Grönland kolonilerinin çöküşü. Grönland'daki Viking kolonileri yaklaşık 15. yüzyılda küçük buzul çağının başlamasıyla kötüleşen iklim koşulları, Avrupa ile ticaretin azalması ve yerel Inuit kabileleriyle Thule yaşanan çatışmalar gibi nedenlerle terk edilmiş veya yok olmuştur. Vikingler geride modern İskandinav uluslarını, Rusya'nın ilk devlet yapılarında bir etki ve dil, genetik ve yer adlarında kalıcı izler bırakarak tarihten çekilmiştir.